Arkadaşlar, all children learn at different rates. Bütün çocuklar işte farklı hızlarda öğrenir. Boşluktan sonra da a child is severely affected by their inability to attend regular classes. Yani işte bir çocuk ciddi bir şekilde etkilenir. Neyinden arkadaşlar? Normal işte regular normal derslere katılamaması beceriksizliğinden bahsediyor. Yani bu normal derslere katılmayı becerememesinden bahsediyor. Boşluktan sonra da they are labeled, yani onlara ne denir? Onlara özel ihtiyaca sahip çocuklar denir diyor. Şimdi buraya baktığımızda whether or hani böyle olup olmadığı demek, bize iki tane farklı şey vermemiş zaten. Hani bunlar bu çocuklar ya şöyle ya böyle demek istemiyoruz. Hem böyle hem böyle demek de istemiyoruz. Both and ne demekti? Hem hem de demekti. Buraya uyumsuz oluyor ama mesela C şıkkındaki only when ve that uyumlu oluyor. Ne demek istiyoruz? Ancak bir çocuk derslere katılamadığında, hani doğru düzgün bunları beceremediğinde onlara özel ihtiyaçlı çocuklar diyoruz demek istiyoruz.